Selamlar arkadaşlar. Şu anda bir sipariş aldık. Bugün ikinci sipariş yirmi iki dolarlık Sam's Club'dan. Burayı hatırlıyorsunuz, daha önce gelmiştik. Şurada insanlar sıra bekliyor hatta. Burada da bir sipariş var. Yani üç kişinin siparişi var ama biraz karışık anlayabilir. Yani şurası bir sipariş, şurası bir sipariş, arkası bir sipariş. Benim hepsi aklımda. O yüzden şu an tam olarak anlayamamış olabilirsiniz. Tamamdır, son. Süt, süt mü bu? Aynen süt. Bu ne lan? Beni mi öldüreceksin? Spiderman mi olacağım ben? Bak ya, zıpladı anasını. Neyse. Akşam ağzımıza girip yum- dilimizin altına yumurta bırakıp ağzımızdan bir suyu uyandığımda örümcek çıkmaz mı? Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne oldu lan telefona? Heh. Tamamdır, bunu da hallettik. Ay, düşecektim az daha. Burası yirmi dolar tip verdi. Bu arada uzun zamandır aldığım ee, bayağı yüksek bir tip. Kia bayisine verdim. Şuraya koyalım. Şu anda Kia'ları görüyorsunuz mesela. Sıfır Kia'lar var. Kia bayisine verdik. Toplamda yirmi iki dolarlık bir siparişti. Bununla beraber kırk dört dolarlık bir sipariş olmuş oldu. Allah bereket versin. Selamlar. Şu anda bir sipariş daha almış olduk. Toplamda on altı dolar bir mil miydi ya? Kaç bakayım? Apartmana gidecek. on altı nokta yetmiş altı dolar sıfır nokta dokuz mil. Lan telefon düştü ya. Heh. Arkaya koydum malzemeleri. Şurada üç beş parça eşya. Evet. Sipariş teslim ettik. Oteleydi. Hani bir mil demiştim ya. sıfır nokta dokuz mil. Otelde böyle. Şimdi spor yapmak için Planet Fitness'e geldik. Şu telefonu şarjdan çıkarayım da. Heh. Şu dursun. Nice. Hallettik. Şimdi gidelim sporumuzu yapalım. Ondan sonra keyfimize bakalım. Duş alacağız. Temizleneceğiz. İyi hissedeceğiz. Özgüvenli olacağız falan filan. Arkadaşlar duştan sonra, duştan diyorum, spordan sonra çalışmaya devam ederiz. Şu anda bir elli dolar geçtik. Kaç dolardayız? kırk aldık. Tam hatırlayamıyorum şu anda ya. Herhalde bir elli, altmış, belki yetmiş dolar civarında olabiliriz. Ekstra yirmi dolar tip aldık elden. O bayağı iyiydi. Spor salonu da burada. Evet, sporumuzu bitirdik. Mis gibi tertemiz olduk.
Şu elimdeki suyu da içeriden alıyorum. İşte ne bileyim tabak yıkamaya, işte kahvaltıdan sonra tabak yıkamaya lazım oluyor. Bazen elimi yıkamaya, ağzımı yıkamaya lazım oluyor. Bazen suya ulaşamıyoruz. Ya temiz suyu da kullanmak istemiyorum. Bu hazır almış olduğum, para vermiş olduğum su var ya. İşte o tatlı su. Onu da kullanmak istemiyorum. İşte bunun içine dolduruyorum filtrelenmiş çeşme suyunu. İşte bunu lazım olduğu zaman ne bileyim arabanın camına lazım olur, bir şey lazım olur. Güzel oluyor. Chevrolet. R, R S, R beş mi? Aynen. Bizim araç da burada. <laughs> Öndeki plakası yok. Şunu şimdi üstüne koyalım. Şöyle içme suyumuzu da yeni aldık zaten. Bu hangi markaymış? Uçağımız iniyor. Havalimanına doğru. Burada Kentucky'de yakında bir havalimanı var. Oraya doğru gidiyor. Şimdi şu suyu alacağız. Şuradan diğer tarafa götürelim. Şöyle şuraya bırakacağız ama burada yastık yorgan var. Adamın camı kırılmış. Şimdi hangi sular var? Şu içme suyu değil. Normal kullandığımız su. Güzel bir suyumuz da oldu. Meyve alacağız. Meyve unutmayalım. Yulafımız var, çerezimiz var arkadaşlar. Bir de ben artık şey yemeye başlayacağım. Biber, kırmızı biber yiyeceğim. Çok sağlıklıymış. Sabah aç karnına kırmızı kırmızı biber. Bu aa, nasıl biber? Neyse alınca görürsünüz. Şimdi yemek yemeye gideceğim. Yemeğimizi yemeye gidelim. <coughs> Ben yemeğimi yedim abi ya. Karnımı doyurdum. Şimdi bunları çöpe atacağız. Çöp de burada. Çalışmaya tekrar başlayacağım. Yemekten sonra çalışmayı seviyorum. Bugün ne kadar yaparız? yüz elli yapabilirsek mükemmel olacak. Yani yüzü geçmemiz lazım zaten. Ne kadar yaptığımızı bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Şuradan hatta bakalım, durun. <clears throat> Evet. <clears throat> Bu arada Amazon Flex uygulaması da turuncuydu. Onu da mavi yaptılar. Güzel oldu. <clears throat> Hoş olmuş yani. Evet, bakıyoruz. İnternet bağlı değil. Neyse en son hesaplarız bakalım ya. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Size şuraya bir koyayım. Biliyorsunuz yeni telefonlar çıktı. iPhone on yedi Pro, Pro Max mi? Pro. İşte iPhone Air diye. Tasarımı ben genel olarak beğenmedim. Yani almayı düşünüyordum. Acaba iPhone on yedi gelse bir iPhone on yedi bu telefonu verip değiştirsek mi diye düşünüyordum ama Çok beğenemedim yani. Bana hitap etmiyor. Şu anki telefonum zaten iyi bir durumda. Sadece iki yüz elli altı gigabayt depolaması var. beş yüz on iki gigabayt olsaydı daha bir tatlı olurdu. Artık onu idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Belki ilerleyen zamanlarda iPhone on altı Pro Max alırız. Çünkü e, bu kasadan sadece en son iPhone on altıda kaldı. İleride iPhone on sekizde, iPhone on dokuzda tekrar eski kasaya dönerler mi bilmiyorum. Ama ben şu anki kasayı çok beğeniyorum. Yani iPhone on altı Pro Max ikinci, ikinci el temiz, az kullanılmış bir tane bulabilirsem ekstra bir telefon olarak alabilirim. iPhone on beş Pro Max durur. Ekstra bir on altı daha almayı düşünüyorum. Ama şu an değil tabii. İlerleyen zamanlarda. Benim düşüncem bu konuda böyle. Telefon için bunu söyleyebilirim. Ve biraz psikolojik olarak ee, yine düşüşlerdeyim. Yani arabayı yaptırdım. Her şeyi hallettim. Biraz konfor alanından uzaklaştığım için artık Cincinnati'den ayrılacağım. Ohio'dan ayrılacağım. O yüzden bu biraz bana e, şey e, psikolojik olarak eksi olarak geldi. Ama alışıyorum bu duruma yavaş yavaş. Ohio'ya gitmeyi düşünmüyorum. Kentucky aşağı doğru ineceğim. Bakalım buradaki işler e, çok kötü olursa, mesela şu an iş atmıyor. İş yok. Bugün günlerden ne ona bakayım bir. Perşembe. Yarın denerim. Yarın cuma. Baktım cuma'da iyi sipariş gelmiyor. Yani güzel kazandırmıyor. Farklı bir şehre gideceğiz. Aşağıya doğru gideceğiz. Lexington bölgesine ya da, ya da Louisville bölgesine doğru yola çıkacağım. İkisinden birisini seçeceğim. Kaç tane Walmart var? Hangisinde hangisinde kaç tane Walmart var? Ona göre seçip çıkarım. Ee, sıkıntım kaldı mı? Yani para kazanıyorum ufak ufak. Masraflarımı çıkarıyorum. Düzenim zaten oturmuş bir şekilde. Her gün video paylaşıyoruz. Her gün canlı yayın oluyor. Başka bir sıkıntım, arabayı yaptırdık. Herhangi bir borcum, ekstra borcum yok. Sağlığım yerinde. Problemimiz yok arkadaşlar. Şimdi bundan sonra artık bu Amazon iade depo işlerine merak saldığım için bu işleri yapmaya çalışacağım. Louisville ya da Lexington'da bu bin store'lara gitmeyi deneyeceğim. Oraları beraber göreceğiz. Eğer orada varsa. Yoksa da başka bir eyalette, başka bir şehirde illaki vardır diye düşünüyorum. Bugünkü kazancımız altmış yetmiş dolar civarında. O yüzden çok göstermek bir şey yok. Yine ben not ederim deftere. Oradan ileride bakarız. Deftere sürekli her gün ne kadar kazandığımı not ediyorum. Beni desteklediğiniz ve buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Saygı, hürmet baş tacı. Yarın yine görüşmek üzere, bu kardeşiniz burada. Hadi bakalım. Bay bay.